Selam dostlar. Evet, pubg Lite'deyiz. Fatih'teyiz. Fatih hoş geldin.
Hoş bulduk eniştem.
Dur bir dakika. Gerek alayım. Vikendi'deyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Vikendi'yi seviyoruz. Vikendi de bizi seviyor. Haydi bakayım Fatih. Win istiyorum, win.
Bir şeyle mi? Ee, alev gizleyiciyle mi vuracağım?
E benim burası dolu lan.
Neyse buldum bir tane A K M. Abi sen misin?
Ben ben. Yanlışlıkla oldu.
Tamamdır, sıkıntı yok.
G otuz altıyı alırken hop molotof kokteyl. Bir kokteyl yapayım.
Yıldırım çarpar kokteyli.
Hop. S K S S L R.
O zaman serice gidelim.
Abi S K S tabii. S L R tabii.
Adam var mı?
Kafama kask alayım.
Ne koydun lan kafana?
Şimdi dürbünsüz. Dürbünsüzüm.
Dürbün. Bak dürbün buldum.
Şşt.
Efendim?
Sana demiyorum be. Adam çağırıyorum. Şşt.
Ha.
Gelin lan. Şşt.
Gelin gelin.
Blik. Selamünaleyküm. Neredesiniz lan? Yapma. Yapma. Ya.
Kaskın işime yarar kanka.
Ama olmaz ki ya. Oğlum Müslüman Müslümana bunu yapar mı ya?
beş elli altı mı?
beş elli altı yüzde elli tane var, atarım.
Niye atıyorsun bana ver.
Diye sana atarım işte oğlum. Espri yapıyor, espri de yapıyor ya.
<laughs> Çok komik değil miydi?
Espri de yapıyor. Ye çok. beş elli altı
Benim eklentiler full ya, sadece bir tek sekiz x'im eksik.
sekiz x var.
Bir de beş elli altı.
Ayıp. Onu da veririm. Neredesin? Geleyim.
Yok gelmen gerek yok ya, alırım ya.
Alırım. Gel al. Ah, yetmiş.
Eyvallah, senin var. Sen sekiz x sen niye kullanmıyorsun?
Ben al. Oh. Oh. Lan. Yetişemedim be.
Kankam benim.
Tava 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 tava. Dur lan tava.
Bir şey söyleyeyim mi?
Dur lan tava.
Adamı üç lira öldürdün.
Lan tava vuracaktım. Görev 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 lan görev lan.
<laughs> Ulan görev desene tava tava.
Lan görev dur al.
Bir şey söyleyeyim mi enişte? Bir şey söyleyeyim mi ama?
Gel, al bak bak bak.
<laughs> Adam geliyor, adam geliyor, gel gel.
Ana.
Tek yedim. <laughs> Enişte.
Efendim.
Adam yerdeki adam demiş ki üçü de tavadan döndü. Vuramadım onu.
Adama diyor ki tava diyor. Tava diyor. Görev.
Sen tava değil de ben de adamın tavasını alacaksın sen. Pardon.
Görev diyor.
Görev bir an oldu. Görev unuttum yani.
Görev diyor.
Kusura bakma.
Adama adama tava diyor. Dipi ne lan?
Aa enişte enişte.
Evet.
Enişte bak ne buldum. Gel gel gel.
Kim onu?
Gel gel gel.
Ne oldu?
Ben de gel ben de.
Nereye?
Bak bak sen ne buldum.
Ne vurdun?
Gel gel.
Aa, portif.
<laughs> Bu işe baş. Enişte koş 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 koş.
Abi biniyor mu? Binmedi lan.
Koş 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 durma durma durma.
Ya drop'a gidiyoruz ya, kesin şimdi bot çıkar elimize. Yolumuzdan gider bize.
Uçağa baksana sen arada nerede gör.
Ee, ben burada uçağı görürüm yani, çok güzel. Ben gene bot arıyorum ya, adam arıyorum. Ne varsa. Aha. Lan. Bak bak. Hemen de olay yerine gelmiş.
<laughs> Olay yerine yakınız.
Olay yeri. Aha. Şşt, durun lan. Buradan gideceğim.
Kankam gel buraya. Kankam.
Lan bana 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 bana. Ya.
Kankam tut. Ah be öldürüyormuş şu söylesene görevi.
Akıllı yaptım, bu taraftan dolaştım ama. Vuramadık lan.
Neyse bu, bu drop'a gidemedik gene adam çıktı.
Ah.
Aa,
Ananı.
hadi vur hadi vurmuyorum hadi vur.
Puh. Ölmesene lan. Aa, ilk kilimi aldım lan. Oh, çık, çık lan.
Önünde önünde önünde.
Ya bunlar niye ölüyor?
Ama adamı da öldürünce yarar. Niye öyle diyor? Geldi geldi gel gel. Geldi geldi geldi.
Kim geldi lan?
Gel gel gel. Bak burada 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 gel.
Ee, ölme lan. Ölme lan. Ayağından vur. Nerede lan bu? Nasıl tut tut. Ha burada. Heh.
Bir tane daha var bir tane daha var bir tane daha var.
Bana ne lan, ben şunu.
Öldür onu bir tane daha var.
Tava nerede tava?
Hah. Heh.
Bu diğeri nerede?
Tamam. sekiz x varmış.
Bir tane daha var, bir tane daha.
Namlu ucu var. Alırız onu da.
Dikkat et abi işte.
Dur bir tane de bandaj basayım bari. O görevimi de yapayım.
Kanka mı geldi geldi geldi.
Abi geldi. Evet arkamdan geldi. Canım merhaba.
Enişte enişte uçak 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 uçak.
Ay uçağım.
Koş koş koş.
Lan oğlum canım yok lan canım yok. Nereye koşuyorsun? Ulan o kadar loot yapıp da bir tane sadece sağlık paketi almak nasıl bir duygu?
Bir tane mi ilk yardım kitim var?
Ee, bir tane almışım. Aa drop'a bak.
Kanka A V M vermez misin? İçinden bir istek groza verecek.
M iki yüz kırk dokuz. M iki yüz kırk dokuz.
Ne verdi biliyor musun işte?
A V M.
Alsam bunu almayacağım ya. Al.
Ne verdi o?
Al.
Avuk mu?
Evet.
Ben alayım almıyorsan.
Aa.
Aldın mı?
Yok almayacağım ben.
O zaman ben alırım. Avuk severim ya. Lan.
Ah kankam gel buraya.
Bak avuk alıyorum benim canımı sıkma.
Ya hay kafana senin. Ya, ama, ama bak ama ama ama. Of of of.
Nerede lan?
Bu bot değil, bu bot değil, bu bot değil. Evin içinde galiba. Ayıp değil, benim, benim kilimi çaldın.
Abi evin içi.
Ayıp değil mi? Hı?
Kim o? Kim çaldı?
Bu adam çaldı benim kilimi.
Yo sana vermiş.
Hayır ben bayılttım, çaldım. Drop nerede?
Haydi. Let's go.
Gel gel gel.
Attı.
Adamsın be. Birazcık uzak ama koşarız ya.
Tamam.
Bırak silah koşuyor işte. İşte sağa sola iyi bak, buraya bir yere düştü.
Böyle
Abi şu ağacın içinden de geçsen.
sağa sola iyi bak deyip direkt. Aa sağda sağda. Ben gelmeseydim bari ikimiz aynı anda baskın yiyeceğiz burada.
M iki yüz kırk dokuz var.
Ne yapayım bana ne ya. Geliyorum.
Alsam mı ki ya?
Çabuk karar ver.
Karar veremedim, devam et.
Hadi o zaman yürü. Paparazzi ne adam vurdu lan.
Alan kapansın öyle gidelim.
Sen duydun mu? Paparazzi ne adam vurdu lan? Bak hala vuruyor paparazzi. Paparazzi. Bu adam. Aa!
Abi hiç mi kimse gelmiş?
O, o kadar. Şşş. Paparazzi o kadar adam vurup Plezon'un ölmesine ne diyorsun?
<laughs> Ben yakarım o adam için.
Nazarım değdi herife. Keşke benim olsa.
Keşke benim olsa.
Drop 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 drop. Gel gel arabaya yakın ol.
Arabanın dibindeyim. Aa drop. Tam buraya atacak.
Geldik.
Amma drop'a gittik bugün be. Arkadaşlar başka videolarda da e, biz drop peşine koşuyoruz da. Nerede? Ha buradaymış. Bu sefer ben bakacağım.
Hadi be bir A V M ver ya. Bir A V M ver ya.
Bu sefer ben bakacağım.
Sen bak işte.
A V M al.
Eyvallah.
sekiz x alabilir miyim ben ya? Var mı senin sekiz x'in?
Benim bakayım var.
Alıyorum sekiz x'i.
Al.
Tamam. Haydi canım benim. Şimdi arkadaşlar merak ediyorum. Ben niye A V M almıyorum? Çünkü kullanamıyorum.
Arabayı yakınsa arabayı alsana işte.
Alayım. Oha. O ne lan?
Ne oldu?
Ağacın altına girdim. Videoda izlersin. Ne arabayı alacaktım ya. Araba nerede lan?
Tamam gerek yok. Gel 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 gerek yok. Gitme gitme gitme.
O ne lan? Adam mı lan o?
Adam geliyor yolda.
Yolda. Ağaçta. Taşta taşta.
Kankam. Kankam tut.
Kanka tutun bir taş. Tam üstünde. Evet. Ana ana.
Adam basket.
Ana ana. Ben bombanın gidişini gördüm be.
Ha, oo, bomba. Bombayı aldım mı aldım. Tamam.
Al sana bombe.
Al sana bomba.
Sen. Aha.
Gel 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 çatışmaya da gideceğiz. At o bombayı. Bir tane boost içeyim. Boost'umu fulleyim öyle gidelim.
Şu tepenin arkasındalar.
Boost'umu içeyim gidelim.
Araba var şurada ileride. üç yüz on, üç yüz onda acaba oradalar mı?
Hadi gidelim. Silah sesleri nereden geliyordu? Silah sesleri nereden geliyordu?
Tam üç yüz on. üç yüz on bak benim koştuğum istikamette araba var ileride. O da alanda değilim. Heh, şimdi alandayım. Oldu. Alt kaldık.
Bu adamlar göstermeden oynamamız lazım.
O adamlar bu tarafa geçmiş.
Soldan.
beş kaldı.
beş kal. Aa bunlar burada çatışacak galiba.
Burada daha taşı aldım. Drop düştü ileri.
Drop'un düşmesi önemli değil.
Bir oraya gidebilirler mi diye bakıyorum da. Evde bunlar, evde Fatih. Dört kaldı. Yavaş yavaş yanaşalım. Heyecan dorukta.
İşte göstermedi ama. Kaç? Oo, iki iki kaldık, sıkıntı. Aslında şöyle bir dakika dur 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 eve yanaş. Bekle, alanı bekle.
Bekledim.
Şu an eve yanaşarak çok büyük hata yapıyoruz. Eve al alanı eve vermesi sıkıntı.
Çıkalım mı geri biraz?
Ben buradan çıkarım da senin orası çok sıkıntılı. Adamı gördüm.
Nerede?
Galiba. Aa, evet gördüm, sağa geçti.
Gördüm. Vurayım mı? Şimdi çıkacak.
Bekle bekle.
Çıktı. Abi onu bitirdim. Aşama altı.
Önemli olan diğeri. Bu değildi de diğeri daha şeydi.
Bir şey söyleyeceğim. Alan alana gitmemiz lazım.
Oo. Bak gel benimle. Benimle gel, benimle gel. Benimle gel. Şimdi acaba bu adam yılan yapar mı?
Bu adam yılan yapacak zaten. Bu takımmış belli.
Adam önümde. Dağın arkasına geçti.
Ne?
Gel gel gel, sakın gösterme, sakın gösterme.
Nerede?
otuz beş dağın arkasına geçti. Sen şu an gözüküyorsun ama.
Ha pardon.
Sen şimdi gözüküyorsun diyorum, geri geçiyorsun, adam görüyor.
Tamam şu an gözükmüyor herhalde.
Şimdi ne yapacağım? Düz girersek adam çok avantajlı oluyor. Şöyle girersek
Ama alana girmemiz lazım işte.
enişte.
Efendim canım.
Ama bu adamı da bassak mı ya? Sağdan diyecektim. Sağdan bana yanaşsana.
Tamam. Tam arkandayım.
Bak şimdi. Gel.
Çok lan.
Burada adam gel. Burada bir yerde dikkatli ol. Drop'a da gitmiş olabilir ha. İşte tam dur dur bekle, yılan yılan yılan. Çok sürünme, çok sürünme.
Hiç sürünmüyorum. Alan yine bize vermedi.
Bekle bekle, sürünme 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 sürünme, ses verme. Bu adam bir yerden geçecek.
Yerde yatıyor olabilir, ona bakıyorum ya.
Yerde yatıyor olabilir. Mecburen kalkıp koşacak ya.
Bize kalkıp koşacağız.
Tamam biz zaten daha yakınız yani. Tahminim bir şu taşta olabilir mi ya? Risk alayım mı?
Ne için?
He?
Kankam. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Şu an alan.
Gitme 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 gitme.
Aha! Hayır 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 hayır.
Kankam tuttu kankam. Adamın kafasını gördüm.
Arkadaşlar ben de yerde yatarken gördüm ya. Evet arkadaşlar.
Sonra sen koştun. Öleceğini zannettim de bomba salladım.
Yok ben bir iki tane vurdum. Neyse. Evet arkadaşlar bir birinciliğimiz daha var. Fatih eline koluna sağlık.
Senin de eniştem.
beş bende var.
Bakacağım bir. Bende kaç var. Aa, sen baksana. Gözüküyor mu?
Yok bende gözükmüyor. Şu an beş bende var. Bilmiyorum ben zaten videodan bakar söyleyebilirim.
Gelmedi sana.
Yok söyleyemem.
Bir dokuz falan vardı galiba.
Ee, biz birinci olduk arkadaşlar. üç beş önemli değil. Önemli olan güzel oyun. Güzel bir galibiyetti. Eline koluna sağlık Fatih'im.
Senin de eniştem.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.